Didim Fevzi Paşa'dayız. Fırsat bir yazlık tanıtacağım size. Denize 1,5 kilometre mesafede. 3+1 full eşyalı, tadilatı yapılmış. Çok güzel bir lokasyonda. Gerçekten tam bir yazlık edasıyla tasarlanmış en başta bu site. Daha önceden kooperatifti fakat kooperatiften ayrıldı. Kooperatif feshedildi. Şu an mahalle olduğu sokakları var. Plaja da 1,5 kilometre mesafede. Fevzipaşa bildiğiniz üzere Didim ve Akbük arasında kalan bir mahallemiz. Çok da keyifli, sakin bir bölge. Bu yazlığımız gördüğünüz gibi önünde bir yeşil alanı var, bir toprak alanı var. Burada yükseltilmiş bir terasımız var, bir bahçe terasımız var. İçerideki detayları gayet güzel. Her şey kendi zevkine göre yapmış buranın mal sahibi. Farklı sebeplerle, özel sebeplerden dolayı burayı satıyor. Fiyatı önemli buranın. Fiyatıyla ön plana çıkıyor. Satış fiyatımız 5 milyon 500 bin liradan pazarlıklı. Bakın şu an bir daire parasına gelip bu masrafsız eşyalı yere sahip olabilirsiniz. Yakın olduğunuz deniz ferah, yüzülebilir. Deniz kıyısında mangalınızı, barbekünüzü yapabileceğiniz bir alan. Villanın içerisi de gayet güzel yapıldı. Panjurlarımız var. Gördüğünüz gibi şöminemiz var. Barbekü müydü, şömine miydi bu? Yine böyle arkaya doğru bir bahçe alanımız var. Arkada da bir teras alanı var. Orayı size de göstersin kamera. Oraya da bir bakalım. Bu binayı komple soyup güçlendirmişler. Bakın ciddi anlamda da bir para harcamışlar. Şu an burayı yapmak isteseniz 2 milyon para harcarsınız buraya. 2 milyon olmasa 1,5 milyon rahat harcarsınız en ucuz şeyi kullansanız bile. Yine bu terasın üstü de kapatılmış. Gömme aydınlatmalarımız, dış cepheye de yine ara ara böyle taş patlatma uygulamaları, bunları içeride de göreceksiniz. Şimdi artan fiyatlardan dolayı herkes muzdarip. Bundan biz de muzdaribiz fakat biz yine size en uygun yerleri çekmeye gayret gösteriyoruz. Buranın fiyatı 5 milyon 500 bin lira. Bunun çok çok üzerinde portföyümüzde daireler de var. Bu demek olmuyor ki sürekli pahalı yerler paylaşıyoruz, pahalı yerler pazarlıyoruz. Her bütçeye, herkese uygun yerler var. Maalesef sizin aldığınız, yediğiniz, içtiğiniz her şey 10 katı arttı. Bu evler için de geçerli. Yani burada bizim bir suçumuz yok. Bazen hakaretvari yorumlar alıyoruz. Bence insanları böyle yargılamayın. Şimdi bırakalım onları, biz işimize bakalım. Şöyle suyumdan bir yudum alacağım. Burası oturma alanımız. Açık mutfak şeklinde dizayn edilmiş. Mutfağı her şey yenilenmiş. Terasa böyle çıkıyor. Panjurumuz vardı. Sinekliğimiz var. Yazlık bir bölgedeyiz. Kapı pencere açık oturuyoruz. Bunlar şart. Işığı açtık. Şu mutfağın da bir aydınlatmasını açsaydık daha güzel olurdu. Fakat şey bulamadık. Bu arada üst katları falan hiç gezmedim. Hep beraber gezeceğiz. Eşyalar iş görür bir yazlık için. Gelip birkaç ay kalacaksanız işinizi görecektir. Orada TV'miz var. Videoda gördüğünüz eşyalar da fiyata dahil 5 milyon 500 bin liraya bu yazlık evin Ve bu eşyaların sahibi olabilirsiniz. Bu arada sitemizde basketbol, futbol, oyun alanları mevcut. Gazinosu ve marketi de bulunmakta. Birçok sosyal aktiviteye sahip. 15.000 metrekare arazi üzerine kurulu bu site. Dolayısıyla diğer ortak alanlarda siz de pay sahibisiniz. Bunu da belirtelim. Evet, burada mutfağımız var gördüğünüz gibi, karşılıklı iki tarafa da tezgahlar yapılmış. Burada yine kahvelerinizi, işte tost makinesi vesaire koyacağınız bir alan. Yine burada bir L tezgahımız bulunuyor. Elektrikli ocağımız, davlumbazımız bence bir yazlık için gayet ideal. Aşağıda bir misafir lavabomuz var. Oraya da bir bakalım. Zemin tipimiz 60'a 120 seramik. Bu evdeki birçok şey değişti. Zaten yenilenen, değişen her şey videoda da belli oluyor. İsterseniz yavaş yavaş üst kata çıkalım. Ben de şimdi sizle beraber göreceğim. Geldik, hemen acelemiz var. Apar topar başladık çekimlere. Şöyle ışıkları bir yakalım. Evet, şöyle yapalım. Burayı da yakalım. Şöyle, bu üst katta 3 tane yatak odamız var gördüğünüz gibi. Evet, orada da bir tane yatak odası var. İlk buraya bakalım. Üst katta yatak odalarında yerlerimiz parke. Gördüğünüz gibi buraya bir ranza atılmış. İki tane genç varsa orada da bir balkonumuz var. Burada rahatlıkla uyuyabilir, dinlenebilir. Yine burada ikinci bir genç yatak odamız var. İki tane tekli yatak atılmış. Oraya da bir bakalım. Her şey yenilenmiş. Gayet güzel, masrafsız. Gelip buraya hemen yerleşebilirsiniz. Oradaki balkonda gördünüz. Şu ortak kullanım banyoya bir bakalım. Ve oradan da buraya bir bakalım. Burası ise iki kişilik yetişkin yatak odamız. Gördüğünüz gibi iki tane yatak atılmış buraya. İki kişilik bir yatak atılmış buraya. Yerlerimiz yine parke. Kapılarımız masrafsız. Kapılar renove edilmiş yanılmıyorsam. Değiştirilmemiş ama boyanmış. Gayet güzel bir hale getirilmiş. Şimdi gelsin kamera. Kamera da gelsin. Kamera ama gölgede dursun. Kameramana kıyamıyorum. Ama şöyle bir terası gösterelim, teras alanını. Şöyle kısaca bir göstersen yine gölgeye geç. Çok keyifli bir bölge. Etrafımız komple yeşillik. 1 kilometre, 1,5 kilometre ilerimizde deniz var. Muhteşem bir plaj var. Koca Reis plajı var bilenler için. Onun ilerisinde Şekertur. Hemen ilerimizde Barut Oteller grubunun bu sene sezonu hazırladığı, açılışını yaptığı, şu an faaliyette olan Anda Barut Collection var bu bölgeye yakın. Dolayısıyla çok prestijli bir bölge. Fiyatıyla ön plana çıkıyor burası. Siz de burayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi Akbük buraya çok yakın konumda. Akbük dediğimiz artık eski Akbük değil, birçok olanağa sahip.
Dolayısıyla siz de buradan Akbük'e çok kısa mesafede ulaşabiliyorsunuz. Zaten Didim şehir merkezi size araçta 7-8 dakika mesafede. Bu saydığım plajlar buraya çok yakın konumda. Söke'ye yakın konumdasınız. Bodrum Karayolu'na yakın konumdasınız ve havaalanlarına, havalimanlarına yakın konumdasınız. Hava çok sıcak olduğu için <laughs> beynim şu an eriyor. Yani sen bir şeye geç. Gölgeye geç. Şöyle bir etrafı göster istersen sana zahmet. Buradan bu yeşili falan bir göster. Ev güzel. Buralar eski siteler. Bakın bunlar 20-25 yaş üstü. Ama gayet güzel renove edilmiş. İçini gezdiğimiz ev. Her şey yenilenmiş. Siz de gelip burada gönül rahatlığıyla oturabilirsiniz. Bir tatil yaşayabilirsiniz. Keşke terlik giyseydik. Ayaklarımız hep toz oldu. Didim Fevzi Paşa'da. 5 milyon 500 bin liraya 3+1 triplex denize 1,5 kilometre mesafede bir yazlık ev gezdik. Burayı satın almak ve yerinde görmek için bizi aramanız yeterli. Ayrıca videoda beğendiğiniz veya beğenmediğiniz şeyleri de görüşlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.